Koçak Hobi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Berkay kardeşimin üretimhanesindeyiz. Gördüğünüz gibi güzel güzel üretim yapıyor. Yeri de çok güzel arkadaşlar. Evet işte arkadaşlar görüyorsunuz üretimhanesi burada. Buraya da kocaman bir salma yapmış. Yavrularıyla damızlığa ayırdıklarını, dinlenmeye aldığı kuşları da burada dinlendiriyor arkadaşlar. Tam doğal ortamında yapmış gibi. Görüyorsunuz. Ağaçlandırmış, maaşlandırmış, çok gayet de güzel. Şöyle gireyim içeriye sizin için. Oy. Evet. Gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Ellerine sağlık arkadaşımızın. Evet Berkaycığım. Seni de bir görelim şöyle yakışıklı yüzünü.
Merhaba abi.
Bir kuşlarından anlat bakalım ne var ne yok. Görmeyeli neler yaptın.
Tanıtalım abi. En baştan başlayalım.
Başla kardeşim.
Burada gene çek kuşlarımız var. Şöyle yumurtladıklarından kapıdan gösterirsem daha güzel gözükür.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar gayet güzel sağlıklı kuşlar.
Mavi olan erkek, yeşil olan dişi.
Gayet güzel çekler arkadaşlar.
Hemen yanında tepeli dişimiz var.
Burada ne var? Oo, bunlar da güzelmiş.
Mavi beyaz.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Sağ ol abi.
Gayet güzel.
Hemen yanında albino kırmızı göz dişimiz. Yanında da gri bir erkek var.
O da gayet güzel.
Şöyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bunlar şimdi hazırlık yapıyor. Yuva hazırlıklarındalar. Yumurta bekliyoruz.
İnşallah yumurtlarlar.
Sağ ol abi. Hemen burada mavi takımımız var gene. Şöyle.
İkisi de çek arkadaşlar. Dişinin gagasını görüyorsunuz. Kahverengi nasıl olmuş.
Zaten yumurtlayacaklar, habire çiftleşiyorlar. Benim kanalda zaten bilenler varsa habire çiftleşiyorlar. Çok zamanda gördüm. Bu takımın şimdi yavruları vardı. Şu anda iki tane kaldı. Şöyle. Şöyle ben yavruları dışarı çıkartayım isterseniz.
O kadar şey yapma. Rahatsız etme Berkay. Hop görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet de güzel maşallah.
İkisi de iri oldu. Gri.
Gayet de güzeller yavrular. Yavru görmek isteyenler de görsün. Hop. Bugün bayağı bir aksilik yaşıyoruz arkadaşlar. Evet gayet de güzel.
Hemen
Anne baba da burada.
anne mavi, baba bayağı iri bir.
Babası gayet güzel. Maşallah var babasının.
Hemen şöyle yanda yeşil iri dişimiz de mavi erkeğimiz de, bunlar da bir çiftleşiyor. Bizim kanalda görmüşsünüzdür belki.
Bunlar da gayet güzel takım arkadaşlar. İkisi de yeşil. Kuş almak isteyenler Berkay Gökçe kardeşimize ulaşabilirler. Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. Oraya da üye olabilirsiniz.
Hemen onun yanında böyle çok güzel mavi, böyle mavi tonlarında bir erkek. Yine tavuk.
Follow dışı arkadaşlar.
Kırmızı göz bir dişi.
Mutasyondur Fallow arkadaşlar. Güzel güzel yavrular da verir.
Hemen yanında dişi Japones, erkek tepeli.
Evet, böyle de güzel bir takımımız var. Görüyorsunuz. Japones de dişisi çok güzelmiş maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hemen aşağı katta.
Altta yine şöyle güzel bir,
Bu senden gelen kuşlardan abi.
aynen öyle, dişisi benim. Erkeği, erkek de benim mi?
Yok değil, erkek senden gelmedi.
Evet, dişi benim kendi kuşum arkadaşlar. Erkeği de burada. Çok güzel yavru bakıyor bu. Yavru aldın mı hiç Berkay?
Yok abi almadım.
Evet, burada da tepelilerimiz var.
Burada
Bir tepeli bir de çekimiz var.
şöyle.
Şöyle göstereyim. Gayet güzeller maşallah.
Hemen bu yanda yine erkek Japones, dişi mantolu.
Burada bir mantolu. Şöyle alttan bir çekeyim. Hop. Gayet de güzel kuşlar maşallah.
Hemen şöyle istersen alt taraftan devam edelim.
Bakayım ben şöyle.
Senden gelen gene tepelilerden.
Evet. Bunların annesi babası Japones arkadaşlar. Yavruları böyle tepeli veriyor.
Bunlar ikisi kardeş, eşe attık.
Aynen. İnşallah bol bol yavrularını alırsın kardeşim.
Amin abi.
Bu.
Burada bunun erkeği bugün öldü.
Evet, bu da dişimiz arkadaşlar, tek.
Tek şu anda dişi. Burada yine bir tane tek.
Evet, burada da güzel yine Japonesimiz var. Az önce gösterdik. Gayet güzel. Bir daha göstereyim dedim. Maşallah var çünkü.
Burada yine şeylerimiz var.
Güzel bir takımımız var. Yavruları mavruları var.
Bunların altında yavrular var.
Görüyorsunuz arkadaşlar yavruları.
Şimdi şuna yavrusu var, şuna veriyor.
Evet, hop şuradan şöyle yapayım. Evet.
Çıkarttık mı?
Yok, gerek yok, rahatsız etmeyelim. Ben şöyle tepeden çekeyim. Heh.
Buradaki takımımızı az önce verdik. Burada takım yok. Burada yine erkek yok, siyah göz.
Albino. Tamam, DFO.
DF dişi de tepeli.
Dişisi de tepeliymiş arkadaşlar.
Şimdi hazırlıklar şu an yuvaları boş. İkisi de hazırlıklar şu anda.
Yakında gelir yumurta.
Burada gene şöyle göstereyim. Erkek mavi.
Evet, güzel bir erkeğimiz var maşallah.
Dişi ise beyaz parçalı bir kuş. Altında şu anda yumurtaya yatıyor.
Evet, ışığımız yetmiyor. Yumurtaya yatıyor. Fazla da rahatsız etmeyelim.
5 tane yumurta var şu anda altında.
Maşallah maşallah.
Hemen bu yanda sarı erkek, beyaz dişimiz var.
Evet. Arkadaşlar havalar bu aralar çok sıcak biliyorsunuz. O yüzden mineral kaybı çok fazla olur kuşlarda. Kalsiyum eksikliği çok fazla olur. Kuşlarımıza daha önce belirttiğim tariflerden <clears throat> sularına katarak güzelce vitaminlerini şeylerini verirsiniz. Sade sodayı 24 saat dinlendirip sularına döküp bu şekilde vitamin eksikliğini giderebilirsiniz. Kalsiyum eksikliği için de yine kalsiyum içeren gıdalar verebilirsiniz arkadaşlar.
Hemen burada gri erkeğimiz.
Kalamar kemiğini eksik etmeyin kalsiyum için hayvanlara. Şimdi sıcak olduğu için hayvanlar çok fazla enerji kaybederler.
Bunları da dipnot olarak ben böyle vereyim.
Burada 6 tane yumurta var.
Evet, burada da yumurtalar var. Işığımız yetmeyecek. Şey yapmayalım Berkay'ım, rahatsız etmeyelim.
Burada bu dişinin bir özelliği var. Renk değiştiriyor. Zaten benim kanalda belki görmüşlerdir. Burada gene şöyle bir tane dişimiz var.
Mutasyondur bu dişi arkadaşlar. Güzel yavru bakar. Altından da güzel renkli yavrular verir bunlar. Mutasyon olduğu için.
Hemen bu yanda.
Şurada da erkeği var. Hop. Bakın burada da çok güzel bir erkeğimiz var.
Dişi de albino kırmızı göz. Daha önce 3-4 ağız yavru baktı, dinlendirdik. Tüyleri çıkmadı vitamin eksikliğinden dolayı. Şimdi vitamin takviyeleri uyguluyoruz. B vitamini veriyoruz kendisine. Ama hala tüyleri çıkmadı.
B12'yi eksik etmeyelim böyle kuşlarımızdan arkadaşlar. B12 candır.
Çok fazla yavru baktığından dolayı şey yapmadı. Tüyleri çıkmadı. Hemen bu yanda
Evet. Bakalım burada ne varmış? Burada da bir erkeğimiz var, yeşil.
yumurta yatıyor şu anda kendisi. Dişi.
Dişi yumurtaya yatıyormuş. Rahatsız etmeyelim Berkay.
Kalktı. Bir tane yumurta var arada kenarda.
Arada kenarda kalmış. Rahatsız etmeyelim. Dişi hemen kaçtı zaten.
Burada şurada hemen.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen buna maşallahları esirgemeyin.
Maşallah maşallah, Allah nazar.
Albino kırmızı göz erkek, dişi ise kremiyor. Yine ışıktan dolayı gözükmeyecek. Altında şu anda 3 tane yumurta var.
Fazla bakmayalım. Tamam, hiç şey yapmayalım. Rahatsız etmeyelim hayvanları. Yumurta...
İsterseniz dışarı çıkartayım kremiyoyu da.
Yok, hiç şey yapma Berkay. Çünkü bazıları huy ediyor, yumurtalarını kırabiliyor.
Yo, ben kuşları biliyorum, şey yapma.
Hop. Gördünüz arkadaşlar. Gayet güzel, sağlıklı kuşlar. Hop. Yine bir kazamız oldu. Nazarımız herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gayet güzel sağlıklı kuşlarımız var. Üretimhanemizde böyle kocaman şöyle bir geniş çekeyim, size de göstereyim. Gayet güzel, başarılı bir üretimhane arkadaşlar. Tertemiz görüyorsunuz. Yerler merler tertemiz. Burada neyimiz var Berkay'ım?
Burada bir tane bülbülü var.
Burada bir Hint bülbülümüz var. Çeşit yapmışız.
Bu tek şu anda. Aşağıda kendi yavrularımız var.
Burada da yeme düşen yavrular herhalde.
Kendi yavruları. Evet. Şöyle kapıdan göstereyim.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hop, gayet güzel. Güzel.
Aşağıda sultan takımlarımız vardı. Onlar sahiplendirdik az önce. Onlar gitti.
Sultanları da vermişsin. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Koçak Hobi TV'ye üye olmayı unutmayalım. Likelamayı son videomuzu unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Berkay kardeşimize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.